Selam, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Bu da Pokemon Yellow versiyon. Şimdi videoya hemen girmeden önce bahsetmemiz gereken şeyler var. Birincisi, neden bu videoyu çekiyorum? Çünkü bu kanal bir Pokemon kanalı olarak kuruldu. Hala da öyle aslında. Bakmayın kart açılışları yaptığıma vesaire. Onlar da bir yandan hobim olduğu için yapıyorum. Ee, Pokemon da bir hobim. Onu da bir şekilde devam ettirmek istiyorum. Şu anda da bir seriye başlamak lazım. Hani bu da en iyi oyun. Pokemon'la ilgili bir seriye başlamak gerekirse bu da şu an aklıma oyun geliyor. Yani İlla ki çok alternatif var. Aklımda çok video fikri var ama en azından düzenli bir şey atabileceğimiz tek şey oyun. O yüzden de dedim ki Pokemon oynayalım artık. Kanalda da olması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. En azından hani şey olur. Siz yorumlarda bir şey belirtirsiniz. Şu şekilde yap, bu şekilde yap. Ben de ona göre hareket ederim. Ee, güzel olur yani bizim için de. Şimdi yavaştan oyunumuza geçelim. Ee, başta şunları söylemek istiyorum. Bakın benim İngilizcem yok. <laughs> O yüzden de oyunun hikaye bakımından benden çok bir şey öğrenemezsiniz. Ve ben bu oyunu bayağı bir süredir oynamıyorum. En son gerçekten ne zaman oynadığımı da hatırlamıyorum. Ee, beraber ilerleyeceğiz. Tıkandığım yerler olabilir. O yüzden affola şimdiden. Ya Pokemon Yellow'un da hikayesi, yani oyun hikayesiyle çıkış hikayesi de şöyle. Biliyorsunuz bu ilk jenerasyon bir oyun ama ee, şey diyebiliriz buna. Pokemon Blue ve Red'in hani remake'i, yenilenmiş hali diyebiliriz. Adımızı soruyor. Bizim adımız, abi hiç uğraşmayalım. Bu hikayede zaten Ash anlatılıyor. O yüzden biz adımıza Ash diyelim. Ben öyle demek istiyorum. Hem güzel oldu Ash'in de dünya şampiyonu olmasından sonra bu oyunu oynamamız da bence fena değil. Rakibimizin ismini soruyor. Onu da gene animeye gönderi olarak geri yapalım. Ya bu oyunun da çıkış hikayesi çizgi filmi Pokemon'un animesi çok tutulduğunda ee, Pikachu ile başlayabileceğimiz, Pikachu'nun topa giremeyeceği bir oyun yapıyorlar. Animeye ithafen. Güzel, bunun diğer oyundan farkı ne? Pikachu ile başlıyoruz. İlk üç e, Pokemon'u da alabiliyoruz starter olarak. Başlangıçta ilerleyen bölümlerde konuşamadım. Toplayalım cümleyle. Cümleyi toplayalım. Ee, İlerleyen bölümlerde bu oyunda e, Pokemon Red ve Blue'da alabildiğimiz üç başlangıç Pokemon'un da alabiliyoruz. Bu yönü güzel. Diğer yandan güzel olan bir şey, Pikachu arkanızda yürüyor. Farklı bir görsel. Bu hoşunuza gidiyor mu bilmiyorum. Benim için olmasa da olur ama güzel tabii ki. Ee, diğer yandan farklı olan yerleri nere var? Hatırlamaya çalışayım. Görsellerde değişiklik var Pokemon'un görsellerinde. Farklılık olarak onlar var. Hikayede değişiklik olarak başka ee, bir şehirde Pokemon Surf oynayabiliyoruz. Ee, ama o da onun içinde Nintendo altmış dört konsolu vardı. O gerekiyor. Ya neyse, oralara çok girmeye gerek yok. Ya güzel oyun işte. Oynayalım hep birlikte. Hem kanalda video gelmiş olur sürekli. Şimdi ne yaptık buraya kadar? Otluklara girdik. Pokemon profesörümüz e, Oak peşimizden geldi. Dedi öyle gidemezsin oraya Pokemon'un olmadan dedi. Tam o sırada da bir Pikachu gördük. O Pikachu'yu da yakaladı ayaküstü. Ve aldı beni şimdi Pokemon laboratuvarına götürdü. Buraya geldik. Geri biraz gergin işte. Bunun niye arkası dönük lan? Bu arkası dönük konuşuyor bizle şu an. Küstü herhalde iyice. Heh, döndü. İşte Profesör Oak burada bize ne yapmamız gerektiğinden falan bahsediyor yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi seçmem için bana bir öncelik tanıdı. Burada Pokemon seçeceğim ben. Bir tane var zaten, onu da seçecektim ki bizim Gavat rakibimiz Gary oluyor kendisi. O benim dedi. Aldı şimdi. Ben Pokemon'suz kaldım. E, yolculuk burada bitti mi? Bitmedi tabii ki de. Ne yapıyor? Profesör gel diyor. Tamam, senlik bir Pokemon'un daha var diyor burada. Ama diyor bu biraz vahşi falan diyor. Ben de diyorum hiç sorun değil kanka. Ver diyorum sen Pokemon'u. Bizim için fark etmez. O da bize az önce yakaladığı Pikachu'yu veriyor. Koskoca profesör elinde bir Pokemon kalmış. O da değişik bir olay. Pikachu'ya nickname verelim mi? Ben genel olarak Pokemon'lara nickname vermeyi sevmiyorum. Ee, kendi isimleriyle olsunlar ya. Gerek yok. Eş de vermiyor. Biz de vermeyelim. Bu oyunda eşe göre uyarlayalım işte oyunu. Şöyle geliyoruz. Geri diyor ki işte gel diyor bir Pokemon'larımızı test edelim falan. Tamam diyorum kardeşim, hiç problem değil. Seni bir ağlatayım şurada diyoruz ve mücadeleye başlıyoruz. Şimdi Gary ne seçmiş? Eevee'si var Gary'nin. Güzel. Animede böyle bir şey yok. Gary animede Squirtle'ı seçiyordu. Değil mi? Öyle olması lazım. Squirtle'ı seçiyordu ama animede bir Eevee'ye de sahipti. Her neyse. Şimdi biz Thunder Shock vuralım bir tane buna.
Ne yaptık bunu? Paralyze yaptık. Bize de güzel vuruyor. Fena vurmuyor. Şimdi burada onun atağını ya da defansını düşürmeye gerek yok. Zaten kısa bir maç olacak. Growl bizim onun atağını mı düşürüyordu, defansını mı acaba? Neyse, çok önemli değil. Ben çok kullanmıyorum onları. Biz bir tane daha çarpalım şuna. O hala vuramıyor çünkü onu kilitledik ve maçı aldık. Çok kolay oldu. Easy, easy, easy. Zaten geri bizi çok zorlamaz. Şöyle bir kasılayım şöyle bir. Nasıl eline verdim ama he. Tail Whip. Bunu da aldık. Ne diyor işte burada, yanlış Pokemon'u seçtim vesaire vesaire ağlıyor kısacası. İleriki maçlarda yeneceğim falan dedi herhalde, bilmiyorum. Biz ne yapıyoruz? Evet, gördüğünüz gibi bizim Pokemon topta durmuyor Pikachu. Sevmiyormuş topta durmayı. Tamam, sorun değil, yürüsün peşimizden. Gel kardeşim. Gel benim tatlı Pokemon'um. Konuşabiliyoruz diye hatırlıyorum bununla. Bakalım. Evet, konuşabiliyormuşuz. Çok üzgün. Alışamadı çünkü bize henüz. Şimdi bizim burada bir görevimiz var. Biz burada profesörün ayak işini yapacağız. Tamam mı? İşimiz gücümüz yokmuş gibi onun ayakçılığını yapacağız. Markete gideceğiz. Burada bize Pokemon marketinden bahsediyor Viridian şehrinde. Orada çalışıyor muydu ya bu? Oranın eski çalışanı mıydı? Oranın çalışanı mıydı? Oraya bir şey mi getiriyordu? Bir şey vardı bunun. Neyse, bize pot verdi. Güzel, bizim şu an çantamızda iki tane potumuz var. Birini kendi bilgisayarımızdan bulduk. Evet. Bir vahşi Pokemon'la karşılaşıyoruz. İlk vahşi Pokemon'umuz da Rattata geldi. Bunu ne yapalım? Ya geçelim şu an savaş için. Gerek yok çok savaş yapmaya ya şu an. Şurayı da atlattık diyecektim. Bir vahşi Pokemon daha çıktı. Ha, bu P G, hemen buna vuralım ya. Çünkü neden? Elektrik türü Pokemon'lar uçan tür Pokemon'lara karşı avantajlıdır. Bu bilgiyi de aldığınıza göre oyuna hazırsınız arkadaşlar, haberiniz olsun. Şuradan geçelim. Lan ulan ben bu videoyu çekiyorum şu an ama umarım sesim falan çıkıyordur ya gerçekten. Çıkmıyorsak boşa gitti. Daha da uğraşmam herhalde. Çünkü bayağıdır uğraştım. Bu dokuz yüzüncü falan deneyişim olabilir. Buraya niye girdim ben? Keşke hiç gerek yoktu girmeye ama neyse, girmişken canımızı dolduralım. Düşük de değildi ama işte girmişken yapalım bari. Bilmeyenler için burası da Pokemon Center arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman ee, Pokemon'larının canlarını doldurabiliyorsunuz. Eğer bir gerçek Game Boy'da oynasaydınız ve bir arkadaşınız olsaydı Game Boy kablosu sayesinde buraya bu bacıyla konuşup içeri girip takas ya da dövüştürebiliyordunuz. Burada da bilgisayarımız var. Ee, ne diyor burada?
Burada şey yapıyorduk. Hmm. Bir Pokemon yakalasaydım. altı Pokemon yanımda taşıyabiliyorum. Diğerleri böyle bilgisayara geliyor. Burada istesem onları değiştirmeni sağlıyordum. Şu Ash'in P C C yazan yerde de itemlerimizi değiş tokuş yaptırabiliyoruz vesaire. Şimdi biz Pokemon Market'e gideceğiz. Sağ taraftaydı o da. Şuradan şöyle çıkalım. Hey sen Paket kasabasından mı geliyorsun? İşte Profesör Oak'ın bir paketi olduğunu falan söylüyor. Onu götüreceğiz şimdi Oak'a. Tamam, sorun değil. Bunu da yaparız. Kendi torunu nerede acaba ha? Kendi torunu nerelerde sürtüyor şu an belli değil. Burada bir sınıf ayrımcılığı var gibi. Neyse sorun değil ya. Biz saygımızı bozmayacağız. Yolumuza devam edeceğiz yani, anladın mı? Şuradan da gel. Bak ben zıplıyorum, Pikachu zıplamıyor. Rattata gene çıktı karşıma. Level altıyız. Sorun yok. Gelelim şöyle. Evet. Profesör ben geldim. Hoş geldin diyor. Nerede kaldın diyor. Ben akşama kadar seni mi bekleyeceğim ulan velet dedi. Ondan sonra bize, ha, biz ona paket verdik. Dedik senin böyle bir paketin varmış dedik. Ha, o da dedi ben dedi Pokemon topları sipariş vermiştim. Onlar gelmiştir. İşte bizim Gavat geri de geldi. Burada şu an. O da ne yapmış? Gezmiş, turlamış biraz. Şimdi burada çok önemli bir olay oluyor arkadaşlar. Burada ne oluyor biliyor musunuz? Benim diyor Pokédex diye bir icadım var diyor profesör. Bunu diyor her karşılaştığınız Pokemon bunun içine yükleniyor bilgi olarak diyor. Ben diyor çok yaşlandım. Bu görevi size veriyorum. Bütün Pokemon'ları bu Pokédex'e kaydedin diyor. Bu da ilk jenerasyon oyunu olduğu için bu bizim bu oyunumuzda toplamda yüz elli bir Pokemon'umuz var kaydedeceğimiz. Ee, ben hiç zannetmiyorum <laughs> hepsini kaydedebileceğimizi. Öyle göründüğü gibi basit bir olay değil. Çünkü yüz elli birini de kaydetmek. Benle dalga geçti. Haritası falan varmış. Git dedi, onu ablası mı oluyor, annesi mi oluyor kim bilmiyorum bunların evinde. Ondan al da dedi, beni takip etmeyi bırak, yolunu kaybetme dedi. Biz aslında Kanto'yu avcumuzun içi gibi biliyoruz. Onda sorun yok da prosedür gereği gidip alalım. Haritayı aldık.
Evet, haritamızı bir tur açalım. Annemize veda etmeye gerek yok. Umurunda değil zaten evde olup olmadığımız. Palet kasabası. Ne yapıyoruz şimdi buradan biz? Yanlış yere bastım bir saniye. Rota birden gideceğiz. Tamam mı? Viridian. Viridian şehrini gezip Rota ikiye gireceğiz. Rota ikiden yukarıda bu Viridian ormanı var. Orada turlarız. Bu Diglett mağarası falan var. Buraya gerek yok. Buraya çok sonra gideceğiz. Pewter şehrine geleceğiz. Burada Brock'u tokatlayacağız ama onu bu bölümde yapmayız. Onu bir sonraki bölüme saklarız. Biz şimdi bu bölümde ne yapalım? Bence bu bölümde daha fazla bir şey yapmaya gerek var mı? Bence yok işte. Pokemon'umuzu aldık. Ee, bu kadar ya. Kısa kısa gidelim. Ne bileyim. Gerek var mı şu an devam etmeye? Hadi biraz ilerleyelim o zaman. P G. Bir Thunder Shock vuralım şuna. Pikachu ile hiç konuşmadık bu ara. Morali nasıl acaba? Şu maç bitsin ona da bakarız. Ghost'la vurdu bize. Bir şey olmaz. Bu arada Pokemon yakalamamız lazım. Şimdi neden? Çünkü Brock kaya türü Pokemon'ları kullanıyor. Bizi bizi deler. Tamam mı? Bizi delik deşik eder. Pikachu ile hiçbir bok yiyemeyiz, affedersiniz ama. E, kusura bakmayın ağzımı bozduğum için. Pikachu ile hiçbir halt yapamayız ona. Vuramayız, dokunamayız bile. O yüzden bizim bir Pokemon yakalamamız lazım. O yüzden gidip bir Poketopu alalım. Bize Profesör Poketopu verdi mi ya? Vermedi. Normalde vermesi lazım. İlk oyunlarda vermiyor ama çok saçma. Neyse. Gelelim şuradan. Ne kadarmış bir Poketopu? iki yüz Poke doları. Tamam. Biz kaç tane alalım? Bir tane mi aldık? Dur lan, bir tane almayacağız. Ya biz bir beş tane daha alalım. Bulunsun yanımızda. Sonra buradan ne alabiliriz? Şu antidottan alabiliriz. Başka da çok alacağımız bir şey yok. Bizi kimse yakmaz. Burn Hail almaya gerek yok. Paralyze Hail de almaya gerek yok. Sadece bizi ormanda zehirleyebilirler. Onun için de antidot kullanırız. İşi kapatırız. Aldık mı lan biz antidottan? Ha, bir tane almışız. Yeter zaten. Ormanda da buluruz şimdi biz ondan. Sorun değil. Bak şurada şey de alabiliyoruz. Ne diyor bu? Ha, bu dede sarhoş normalde. Tamam mı? Bayılmıştı oraya. Kahve içip ayılmış. Şimdi bana nasıl Pokemon yakalayacağımı öğretiyor. Öğretsin bakalım. Geldik. Poketop'unu direkt attı bu. Savaşmıyor. Direkt attı. Kaçmış olması lazım. Kaçtı.
Diyor işte diyor bunun için topum bitti diyor. Pokemon marketine gideceğim ben top almaya diyor. Sonra tekrar gel falan dedi herhalde. Sallıyor ben şu an. Öyle olması lazım çünkü tekrar geldiğimizde anlatıyor bize bu. Buradan da bir pot alabiliyorduk. Bunu biliyor muydunuz arkadaşlar, oyunu bilenler arasında? Şimdi ben size bunu oyun oynarken bazı ee, şeyleri de göstereceğim. Bug değil bence o ya. Hani oyun bug'a girmiyor ama oyunun bizim için bazı güzel yanları vardı. Yakalayamadığımız Pokemon'ları yakalamamızı sağlayan durumlar olabiliyor. Onları da gösterebilirsem bu seriyi oynarken gösteririm. Aranızda umurunda olan var mı bu durum bilmiyorum ama. Mesela şeyde bir Gengar yakalayabiliyoruz. Ee, Ay Dağı'nda. Orada Ay, Ay mağarası var ya. Oraya gittiğimiz zaman orada bir Gengar, Nidoqueen, tamam mı? Bunları bir şekilde elde edebiliyoruz. Birkaç tane daha vardı. Ee, çok ilerleyen seviyeler, seviyelerde yakalayabileceğimiz Pokemon'ları böyle yakalayabiliyoruz. Ve bu tamamen legal bu arada. Hile kullanmıyoruz yani. Normal Game Boy'da oynayın elinizde gerçekten. Kaseti alın, Game Boy'a takın. Anladınız mı? O şekilde oynayın, öyle de yakalarsınız. Çünkü ben öyle yakalamıştım zaten. Meow'i de aynı şekilde yakalayacağız zaten. Mew'i yakalamayı bilen hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Aynı o mantıkta çalışıyor ama işte. Bence bu onu bilerek yapmışlar belli. O bir bug falan değil yani. Neyse. Bir tane daha Thunder Shock vuruyoruz. Bizim burada bir Pokemon yakalamamız lazım. Yani Pidgeotto olmasını istiyorum. Onun da. Bizi bu alır mı lan? Bizim canımız düştü bayağı ama. Kaybetmek hiç istemiyorum. Tek atamaz da. Bakalım ne kullanacak. Tamam, ıskaladı. Biz bir tane daha vuralım. Ne yaptık onu? Paralyzed yaptık. Bu sefer ıskalamadı. Sorun değil. Bizim defansımızı düşürdü. Biz bir tane daha vurduk. Tamam. Bunu aldık. Bunu aldık. Sorun yok. Hayır. Şimdi bana doksan Türk lirası verdi. Şurada bir poke topu vardı. Onu alalım. Tamam. Tamam, ormana girmişken o zaman orman işini aradan çıkaralım. Tamam mı? Öyle kapatırız oyunu. Şuradan da canımızı fullleyelim. Hem de otluklardan gidelim ki iyi bir Pokemon görürsek yakalayalım. P G. Leveli kaç? sekiz oğlum, hiç fena değil ha. Biz bunu alalım ya. Tek atamayız büyük ihtimal buna.
Heh, güzel. Biz bunu yakalayalım abi. Pidgeotto'yu bulamazsak Pidgey bizde kalsın. Bizde kalsın. Biraz ekibi dolduralım ama bunları ilerleyen zamanlarda kullanmayacağım. Yani öyle düşünüyorum. Siz de istediğiniz Pokemon'ları yorumda belirtin bu ara. Yakalayalım. Ona göre devam ederiz yani. Evet, Pokédex'imize ilk Pokemon'umuz Pidgey olarak geçti. He, şöyle diyen de olabilir abi, madem işte eşin hikayesinden gidiyorsun o zaman onun yakaladığı Pokemon'ları yakalayalım. Mesela Caterpie. Ya öyle ben denemiştim bir kere. Fena değildi, o da güzeldi aslında. <laughs> O da olmuştu yani ama siz bilirsiniz, dediğim gibi ben biraz daha böyle değişik bir kadro toplamayı düşünüyorum ama aklımda hiçbir kadro fikri de yok bu arada. Ya ben sizi böyle sıkmayayım en iyisi, tamam mı? O yüzden hani direkt şuraları geçelim abi biz. Bu bize savaşmayacak. Bu savaşacak bizimle. Evet, Caterpie geldi. Pikachu ile vuralım ağzına bir tane. Gene geldi. Ya burada işte ateş tipi Pokemon olsaydı güzel olurdu. Yani Charmander'ımız olsaydı başlangıçta yakar yakar geçerdik hepsini. Hem o zaman Brock da bizim için büyük bir problem yani arz etmezdi çünkü yani ateşin tamam kaya türüne karşı öyle bir üstünlüğü yok ama en azından geçerdik. Onu da alırdık yani. O zamana kadar Charmander'ı bir on üç on dört seviye yapardık. İş aradan hallederdik. Aslında bir şey diyeceğim ya, ben P G'yi bunun üstüne salsam böcek türü bu. Hmm. Güzel vurur aslında mantıken. Çünkü kuş türü Pokemon'u. Bu da böcek. Kuş böceği yer. Düz mantık abi, çok düşünmemek lazım her şeyi. Gir şuradan. Ya savaşlar çok uzun oluyor ya. Ben bunları hızlandırıp mı geçsem acaba burayı da? Uygulamayı da yani şu an kullandığımız emülatörde de bir tek tuşla hızlandırma şeyini ayarlayamadım. Neyse, ona ben bu bölümden sonra bakarım. Çünkü çok savaşları izledikçe adam bayılıyor. Ben oynarken bayılıyorum. Siz izlerken hala ile sıkılır bayılırsınız yani. Şimdi şuradan geçelim. Şu adamı atlayacağım. Bunu atlayacağım abi. Geç şuradan.
Şuna gelelim. Bir pot daha bulduk. Yukarıda bir şey var mıydı? Normalde yoktu. Bakalım var mı? Yok. Gel abi şuradan şöyle. Pidgeotto'yu bulduk değil mi? Hayır, bulamadık. Caterpie beş level. Normalde ben geriyle tekrar kapışabiliyorum. Hadi kaçamadım. Nasıl kapışabiliyorum? Aşağıya döndüğüm zaman geri Viridian şehrine. Orada beni bekliyor o aslında. Şeye gitmiş o. Siz söyleyin, o yoldan sola döndüğümüz zaman e, turnuvaya giden yol orası. Geri de oraya bir bakmaya gitmiş. Sonra almamışlar tabii bunu rozet yok diye. O salak da geri dönüyordu oradan. Pardon, kaçamıyorduk değil mi? Kafam karıştı, neyse. Ee, o da geri dönmüş oradan. O sırada tekrar karşılaşıyorduk işte. De savaşmaya gerek var mı şimdi? O kadar yolu dönmeye hiç gözüm almıyor. Eğer savaşırsak savaşırız ya, çok önemli değil. Bu bölümü bitirelim. <clears throat> Bir Pokemon daha var. Metapod. Metapod'u bunun bize vuramaz. Normalde vurmaması lazım yani. Bir Thunder Shock patlatalım. Lan vuruyormuş. Pikachu bizden nefret edecek. Kötü bayıldı ya. Sesi kötü geldi biraz. Neyse. Yok bunu, bu bize vuruyorsa sıkıntı abi, biz bir pot basalım. Tamam. Ya P G ile hallederiz biz bu işi. Sorun değil. Buradan çıkarız yani. Bu adamla. Ama işte bir Pidgeotto yakalasaydık daha iyi olurdu aslında. Affederseniz bir saniye. <clears throat> Boğazım gıcık yaptı. Tamam, bu maç bitti. Baktık, e, buradan çıktığımız zaman şimdi bu da sekiz level olur. Pikachu da sekiz level büyük ihtimal. Yani en fazla birinden biri dokuz olur dedim. P G oldu. Bro yenemeyiz bu levellerle gibime geliyor. Ya Pikachu'nun çünkü hiçbir şey yok. Hiçbir olay olmayacak orada aslında. Ee, hani Quick Attack falan öğretiriz Pikachu'ya. Vursa da çok bir fayda etmeyecek. Tek atarlar Pikachu'ya direkt. O yüzden ee, belki bölüm kapattıktan sonra ben bunları biraz kasabilirim. Oyunu hızlandırırım, girerim otluklara. Bir şekilde kasarız. Yani onu yapabilirim. Çünkü bu mevcut durumda Brock bizi affetmez abi. Affetmez. Metapod.
Şöyle bir tane daha vuralım. Bu arada ben şeyi nasıl yapacağım bilmiyorum. Ben bilgisayarın üzerinden hiç video editlemedim o zamana kadar. Ee, sürekli telefonu kullanıyordum. Şimdi hani oyun ekranı böyle sol üstte olur. Yanda ne bileyim yakaladığım Pokemon'ları koyarım. Altta da rozetler falan görünür de ben onu hiç daha önce ayarlamadığım için nasıl yapacağımı bilmiyorum. Eğer bu video bu şekilde gelirse lütfen kızmayın, tamam mı? Çünkü atmak istemişimdir büyük ihtimalle. Çünkü bunu direkt atmak istiyorum şu an. Hani çok üzerinde oynamadan ama diğer videolarda artık toplaya toplaya gideriz arkadaşlar, olur mu? O yüzden kusura bakmayın ben böyle atarsam bunu. Atmamaya çalışacağım. Bakayım bir deneyeceğim bir şeyler yapmayı. Zor bir şey yoktur, öğrenirim de. Ben biraz e, heyecanlıyım, ondan olabilir. Caterpie ile savaşa girdik. Neyse hazır vurmuşken bir tane daha vuralım şuna. Ama benim bu savaşları hızlı geçtirecek o tuşu bunu ayarlamam lazım. Yoksa bu, bu seri çok uzar. Gereğinden fazla uzar, ona da çok gerek yok. Bunun da şimdi Pokemon'larına bakalım. Caterpie'si var. on level. Bizim de P G var. dokuz level. Bunu alırsak bizimki de on olur. Ki alırız ya, biz alamaz bu. Güzel vuruyoruz bununla. Ya umarım sesim geliyordur ya. Umarım yani. Gelmiyorsa ya her şey boşa gitti. Bir tane daha vurduk mu? İş tamam ama vuramıyoruz. Hadi. Tamamdır. <clears throat> Tamamdır. P G level on oldu. Lan bro aslında biz alırız da. Neyse hadi. Sorun değil. İyi ilerledik bu bölümde. Kaç dakika oldu şu an bakmadım hiç ama. Bir on dakikayı geçti bayağı. Yani geçmiş olması lazım. Hatta on beş dakika yirmi dakika oldu herhalde ya. Olmuştur abi, kesin olmuştur. Metapod'u da alacağız. Ulan Pidgeotto çıkmadın karşımıza ama neyse artık. Çıksaydı iyi olurdu. Kısmet P G'ymiş. Tamamdır abi. Ormandan çıktık. Tamam mı? Şuradan şöyle sıyrılalım. Pokemon'umuza bir can basalım. Ondan sonra da bölümü yavaş yavaş kapatalım.
Pikachu çıktı. Sinirli mi bize? Yo, mutlu, keyfi yerinde. Problem değil abi, tamam. Tamam arkadaşlar, bu bölüm burada kapansın. Siz de önerilerinizi yorumlara yazın. Ne yapalım? Ya devam etmeyelim derseniz devam etmeyelim bu arada, bakın. Alınmam yani. <laughs> Bir sorun olmaz. Ha, hep birlikte bir şey yapalım diyorsanız devam edelim hani. Biz de fikrimizi söyleriz işte, sen de ona göre hareket edersin. Güzel olur falan derseniz devam edelim. Hem kanala da video gelmiş olur, kötü olmaz. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.